Merhaba, Elif'in Ütopya Devleti'ne hoş geldiniz. Şimdi yavaş yavaş e, konuların içerisine girmeye başlayabiliriz. İlk başta yapacak olduğum açıklamaların çoğunu yaptım. Elf yola nasıl çıktı, nasıl başladı biraz bunu anlatmak istiyorum size. E, herhangi bir partinin teşkilatlarına gitmek suretiyle siyasete girmeyi tercih etmedi. Çünkü Elf daha öncesinde bunların hepsini fazlasıyla denedi. Fakat her birinde hayal kırıklığı oldu. Peşinden gidilebilecek ne bir lider bulabildi ne de bir parti bulabildi. Dolayısıyla Elf sıfırdan bir parti kurmanın gerektiğini çok iyi anladı yaşadıklarından sonra. Fakat bir parti kurmak dediğimiz şey de o kadar kolay bir şey değil takdir edersiniz ki. Oldukça emek isteyen bir şey ve yoldaşlar isteyen bir şey ve her şeyden önce de para isteyen bir şey. Dolayısıyla e, bunun üstesinden nasıl gelebileceğini düşünürken Elf'in aklına şöyle bir çözüm geldi. E, bu ülkede dedi Elf, sorun yaşadığımız zaman, yani siyaseten bir problem yaşadığımız zaman sokaktaki hayvanlardan tut da e, ülkenin en zenginlerine kadar, en tepedeki insanlara kadar herkesi etkiliyor. Yani siyaset dediğin şey bir kenarda e, bulaşmayalım aman diyebileceğin bir şey değil. Özellikle de Ütopya Devleti gibi her taraftan pisliğin aktığı, her taraftan bir çözülmenin, bir kokuşmuşluğun, bir bozulmanın e, olduğu ülkeleri düşünecek olursak, hani kaçacak bir yer yok, kaçacak bir delik yok. Herkes eninde sonunda siyasetin bir şekilde etkilerinden, o kötü etkilerinden etkileniyor. Dolayısıyla e, mantıken hiç kimsenin, her ne kadar bazıları için tabii ki keyifli, zevkli bir şey değil siyaset. Yani siyasetten zevk alan, keyif alan, bu alana karşı bir yeteneği olan insanlar için belki çok güzel bir şey olsa da pek çok insan için evet uzak durulması gereken, belki sevilmeyen bir şey. Ama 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 şöyle bir şey var. Sen bizzat kendin e, kendi sıfatınla, isminle siyasetin içerisinde bulunmak zorunda değilsin. Destek de olabilirsin. Elinde hangi imkanın varsa onu inandığın yolda e, harcayabilirsin. Örneğin ne bileyim bir işte mekanın vardır, bir işletmecisindir, bir restoransındır ve dersin ki ben kendim işte Ahmet, Mehmet olarak sizin aranızda değilim ama size destek vermek adına haftanın belli günleri burada toplanmanızı isterim. Burada bir arada gelebilirsiniz, burada yiyip içebilirsiniz. Benim için hiç problem yok. Siz burada e, yol haritanızı yaparsınız gibi. Yani basit bir örnek veriyorum. Ya da sermaye sahibisindir, işin para kısmını sen ortaya koyarsın. Ya da çok sosyal çevresi olan birisindir. E, çevrendeki insanları o harekete yönlendirebilirsin vesaire vesaire. Sen yeter ki bir şeyler yapmak iste. Bir şekilde katkı sunarsın diye düşünüyorum. Şimdi peki neden bu önemli? Niye herkes bir şekilde elini taşın altına koymak zorunda? Az önce söylediğim konudan dolayı hepimiz etkileniyoruz. Çünkü siyasetin etkilerinden hiçbirimiz muaf değiliz. değiliz. Hiçbirimiz azade değiliz. Hepimiz etkileniyoruz. Dolayısıyla e, işte hani uzak durursan böyle silkerler adamı sonra. Yani uzak durmayacaksın. Ha, uzak durmayıp yakın duranı da silkiyorlar ama e, o orada da farklı nüanslar var. Hani, hani silkilmek var, silkilmek var. Anlatabiliyor muyum yani? E, dediğim gibi daha önceki videomda da Mevlana'nın bir sözü var, çok hoşuma gider.
Tencere bir gece açık kaldıysa kedinin de biraz utanması icap eder. Yani evet, mayınlı tarlada yürümek gibi siyaset, özellikle de Ütopya Devleti gibi devletlerde, e, ama bir şekilde de yürünmesi gereken bir yol orası. Biraz akıllıca yürümek gerekiyor. Yani e, önümüze çıkan mayınların üzerine basmayacağız. Mayının üstüne bastıktan sonra mayın patlayınca ah mayın da patladı demeyeceksin. Sen mayının üzerine basarsan mayın patlar kardeşim. Dikkatli yürüyeceksin. Mayınlara basmadan yürüyeceksin. Sen bunu yapacak e, iradeye sahip değilsen, mayınların üstüne çat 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 basa basa yürüdüysen çat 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 patlar o mayınlarda gelir bir gün diye düşünüyorum ben o konuda da. Neyse, tekrardan konumuza dönecek olursak Ütopya Devleti'nde e, yeni bir hareket, yeni bir oluşum, yeni bir siyasi parti kurmak isteyen Elf, hiç kimsenin siyaset etkilerinden muaf olmadığını bildiği için e, sermaye sahiplerinin kapısını çalmaya karar verdi. Fakat takdir edersiniz ki kapılar hiç açılmadı. <laughs> Ya da yüzüne kapandı diyelim. Çünkü e, her ne kadar her ne kadar siyasetin etkilerinden hiçbirimiz muaf olmuyoruz desek de sermaye sahiplerinin tuhaf bir şekilde kendini siyasete kapatmış olduğunu e, gördü. Ya da ım, hali hazırda piyasada olan toplumun önüne lider sıfatıyla çıkabilmiş diğer insanlara bel bağlamak, umut bağlamak onlar için çok daha gerçekçi bir şekilde e, gö- görüldü. Dolayısıyla sıfırdan hiç tanımadıkları birisinin bir hareketine destek olmak mantıklı gelmedi. Ayakları yere basan bir hamleymiş gibi gelmedi. Dolayısıyla Elf çok fazla kapı çaldı. Tabii ki bu kapıları çalamadı bile yani çünkü hmm, insanlardan randevu alabilmek kolay bir şey değil. O yüzden Elif'e tabii ki Elf'e randevu da vermediler. O yüzden Elf çoğuna telefonla arayarak ya da mail yoluyla ulaşmaya çalıştı. Sekreterlerine, asistanlarına notlar bıraktı. Ee, geri dönüş umut etti. Ama hiçbirinden bir geri dönüş almadı ve bu süreç aylarca devam etti. Daha sonra günlerden bir gün Elf'e bir sermaye sahibi dönüş yaptı arkadaşlar. Sadece bir kişi dönüş yaptı ama e, pek çok kişinin kapısını çalmasına rağmen, yani çok fazla sayıya ulaşmaya çalışmasına rağmen sadece bunlardan günün sonunda bir kişiden dönüş alabildi nihayet. Ve o insanla beraber oturup bir masanın başında etrafında bütün planlarını, neyi nasıl yapacak olduğunu, bütün yol haritasını ince ince o güne kadar düşündüğü, tasarladığı e, her şeyi kişiye, kendisine dönüş yapan, olumlu cevap veren o kişiye, sermaye sahibine anlattı. Ve sermaye sahibi şaşırtıcı bir şekilde destek olmaya karar verdi. İşte ondan sonra Elf'in hikayesi ve ülkenin, Ütopya Devleti'nin yeni hikayesi başladı şeklinde özetleyebilirim. Sonraki videoda bu hikayenin devamını konuşuyor olacağız.